Bayan Şura nerede acaba?
Odalarındalar efendim.
Petro, ben de size bakıyordum.
Gidiyor muydunuz? Geldiğiniz için çok teşekkürler.
Kendini bu odaya hapsedemezsin Şura. Hadi kalk. Annemi yalnız bırakmayalım. Hadi Şura.
Bu nasıl bir yokluk? Ne acı yoksun. İçimdeki boşluk o kadar büyüdü ki. Beni de içine aldı. Tamamen kayboldum.
Şura. Toparlan kardeşim.
Yalnız kalmak istiyorum.
Lütfen.
Tina, beni yalnız bırak. Hadi.
Hoşça kalın. Ben alayım. Hanımefendi telgraflara bakmak ister.
Buyurun efendim.
Şuram, sevgilim, biricik aşkım, umudum, hasretim, her şeyim. Senden uzun zamandır haber alamadım. Postalar buraya çok geç ulaşıyor. Ya da gözlerimi yollarda bırakarak hiç gelmiyor. Her okuduğumda bu cehennemi mucizevi bir şekilde aydınlatan mektuplarını Göğsümde zırhım olarak saklıyorum. Çok özlediğim kokunu duyuyorum her satırında. Satırlar değil gözümün önünden geçip gidenler. Gözlerin, o gözlerin ki bu koyu karanlıkta seçebildiğim iki yıldız. En umutsuz anlarımda parlıyorlar gecelerimde. Seni yeniden duyabilmek için, o küçücük ellerini avuçlarımda hissedebilmek için hayatta kalmaya çalışıyorum. Aşkın benim cesaretim, silahım, kalkanım, duaların koruyucum. Sevgili Şuram, benim küçük kadınım. Eğer savaşın zalim elleri beni senden alırsa, eğer hain bir silah sana kavuşmama engel olursa, bilmeni istiyorum ki son nefesimde de seni sevdiğimi söyleyeceğim. Gördüğüm en son şey aşkla bakan gözlerin olacak.
Sevgili Şura, sana uzun zamandır yazamadım. Çünkü uzun zamandır Seyit'ten bir haber alamadım. Seni üzmek ya da korkutmak istemiyorum ama kayıp olduğu söyleniyor. Eğer kulağına böyle bir şey gelirse lütfen itibar etme. Hiçbir şey belli değil çünkü. Celil arıyormuş onu. Bulacağından emin. Ben bu satırları yazarken belki de bulmuştur bile. Lütfen ümidini kaybetme sen de. Bugünler de geçecek. Bu bekleyiş de sona erecek sevgili Şura. Ben onun sana sağ salim döneceğine inanıyorum. Sen de ona olan inancını kaybetme sakın.
Aa, özür dilerim, ben teyzeme bakmıştım.
Nina ile birlikte. Galiba Sera'ya doğru gittiler.
Tamam.
Nina pek iyi görünmüyordu.
Ben bir bakayım o zaman. Teşekkürler.
Şura aşağı indi mi?
Odasında biraz yalnız kalmak istedi.
Birbirimizin sonsuzluğu olacaktık.
Birbirimizin sonsuzluğu olacağız. Şura.